Merhaba, bugün yine bir Clash Royale oyun videosu çekiyorum. Şimdi böyle bir mücadele var. Berserker Clash Challenge mücadelesi. İşte mücadelenin konsepti ne? Eğer birliklerin canı yarıya inerse inanılmaz bir hız bonusu alıyorlar. Hem vuruş hızı hem de yürüme hızı bonusu alıyorlar. Konsept bundan ibaret. Öfkeleniyorlar bir nevi. Burada yine farklı farklı desteler denedim. 3 tane Royal API'dan deste götürdüm. Birincisi bu Pekka destesi. İkincisi Tazı destesi. Üçüncüsü de böyle bir bait muhafız destesi. Bir tane de kendim deste yaptım. API'ye bakmadan önce yapmayı severim bu tarz desteleri. Ki yani kendi tecrübemi de konuşturmuş oluyorum bir nevi böyle desteleri yaparak. İşte Dev Goblin, Pekka destesi, ikisi de evrimli olacak mücadelede. Evrimler, istediğimiz evrimi kullanabiliyoruz. Pekka destesiyle çok rahat bir galibiyet aldım 6'ya gelene kadar. Tüm oyunlarım rahat geçti. Tazıyla da rahat geçti ama uzun sürdü maçlar. Öyle oldu. Bait destesiyle çok zorlandım. İlk maçta kaybettim, hatta bir kayıp o yüzden var. Ondan sonra iki maç kazandım galiba üst üste ama yine dediğim gibi zorlandım. Havaya kaybettiğim maç balon gelmişti karşıma ve adamda oklar da vardı. Ha, balon atıyor, ne yapayım? Fişekçi atayım, ok atıyor. Goblin çetesi atayım. Elinde başka bir hafif büyü varsa o balon kuleyi vuracak her türlü. O yüzden sıkıntı. Madencinin bombasıyla falan denk getirmek çok yani denk gelmesi lazım. O da şans işi yani. Bu desteğiyle de yine rahat bir galibiyet aldım. Hepsini deneyeceğim şimdi bu maçta. Pekka destesiyle girelim. Bir dakika. Ya, elim ayağım dolaştı. Copy. Paste. Tabii ki de şefle gireceğiz. Yani tekli birimler varsa desenizde çok fazla şef en iyisidir.
Çok hızlı vurdu lan.
Berbat oynadım ya. Kendimden utandım amına koyayım. Adam iyi oynamadı ya. Ben berbat oynadım. Mesela hiç arkadan Pekka atmadım. Niye? Niye atmaz? Arkadan Pekka at. Cehennem ejderi, pardon. Elektro ejder at yanına. Bitti gitti. Adam hiçbir şekilde savunamaz. Bir kasırga dondurma atarsın. İksirin dolar zaten. Ama yok. Pekala tazı falan filan siktir et. Kendi destemle oynayacağım. Çok kıl oldum. Bu destemle oynayacağım. Bu desteyle çok rahat maçlar aldım.
Vurma. Yeter vurma. Peki, Goblin her elektrik pozisyonu da sayıyor, onları 222 vuruyor. Wow. OP. Öl. Ya öl öl. Öl. Artık yeter, öl geber. Bunlar bana gelmiyor ya. Kendi sesimi yapıp o geçiyorum. Nasıl sesimi yapıyorum? Peki
Madem herkes kullanıyor, biz de kullanalım. Amına kodumun kartını. Nerede o? Bebek ejder yerine.
Ahmet Sport. Madem herkes kullanıyor, biz niye kullanmayalım? Mantıklı aslında, çünkü tüm askerler daha hızlı vuracaksa Ründevi daha fazla işe yarar. Çünkü zaten 3. vuruşuna göre ya bu ne ya? Üf. Öyle olunca ben de şey oluyorum, elim ayağıma dolaşıyor, yanlış kartı atıyorum. Öfke aldı, güzel, hızlı da gelecek bizim tarafa doğru. Ya sen yeter abi, bu nasıl oynanış tarzı ya? Oha, şimdi yok edecek ha ilk vuruşu. Kalkana tek attı en azından. Aa, şunu atabilirdim. Neyse. Pekka atacağım. Korumalar falan filan oynuyor. Çarpmamız var. Goblin çetesi için. Yeter ya. Herkes Pekka oynuyor abi. Sinirim bozuluyor ya. Al. Yarrağı yedik. O Pekka eridi. Çok iyi. Bir de çarpma atsana lan. Bir de çarpma at. Çarpma at, sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim mi diyorlar. Bitti gitti. Güzel. Yani. Koruma artı şey atıyor. Goblin çetesi amına koyayım. Sen gördün mü benim oklarımın ve çarpmamın olduğunu. Adam buraya kadar gelmiş ya. Bu galibiyete kadar gelmiş. Bu oynanış tarzıyla. Enteresan. Ya aslında evrimli elektrojler Pekka olan deste gerçekten iyi bir deste. Ben çok kötü oynadım ya. Ne oldu orada? Niye Pekka resetlenmedi şeye? Bu arada soldan girebilir ya. Öyle de yapacak gibi korumalarla falan filan. Top arabası atalım. Şöyle. Fazla bir şeye gerek yok. Derken kulemi kaybediyorum. Yine kaybediyordum. Sol taraftan gidiyordu kule.
Bu desteğiyle mi oynasam acaba? Mesela bu destede Barbar Varili pek işe yaramadı. Onun yerine Ründevi alıp böyle oynasam. Copy deyip paste desem. Ya bu iki deste arasında Evrimin Pekka zaten olmak zorunda. Ründevi de bir avantaj zaten bu mücadelede. Neden Royal API'nin verdiği destenin hiçbirinde Ründevi yoktu bilmiyorum. Herhalde henüz ne oldu lan? Sandım iki tane madenci geldi. Madenci de aslında iyi bir tercih ya. Çok hızlı vuracak. Şöyle bir oduncu atalım. Oduncu diyorum ya. Özelliğine bassa benim için daha iyi olmaz mı? Güzel. Ne oynuyor bu? Bait mi? X yayı değil. Ha, duvar kırıcısı da mı var acaba? Ne oluyor öyle? Hiçbir şey anlamadım. Bomba kulesi nasıl yok oldu? Pekka nasıl güçlü madenciyi eritti? Falan. Hiçbir şey anlamadım. Bu arada adam yenebilir ya beni. Bence. Duvar kırıcılar çok riskli. Evrimli elektrojlar beni kurtarabilir. Hızlı bir şekilde yok eder onların hepsini. Ha, onun dışında bir tane evrimli Pekka atalım. Şu bizi kurtaracak olan kart. Hatta şunu da atabilirim ama bekleyeceğim önce biraz. Vur okçulara, çok iyi. Adam bitti oyun. Neyi nasıl ne zaman yaptığımın hiçbir farkında olmadım. Bu nasıl bir deste ya? Bu nasıl bir oyun tarzı abi ya? Çok, çok sinir bozucu. Bir de anlamıyorsun ya. Her şey çok hızlı gelişiyor.
2.50. Okey. Ne yapalım? Rün devi atacağım. Bakalım, bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum. O oduncu. Şöyle buz büyüsü kesinlikle lazım. Ha, adam çabuk biraz aceleci oldu. Aceleci oldu. Bekleseydi, onun Pekka'sı Berserk olup sonra atsaydı dondurmaya, öyle çok daha rahat bir şekilde Pekka'mı da eritirdi, üzerine buz büyücümü de eritirdi. De ben buna karşı ne yapacağım? Elektrojlerim olmazsa. Okey bro, sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Bunu böyle savunmak oluyor ama ben yapamıyorum. Oldu. Oldu lan, yaptım. <laughs> Amına koyayım, çok iyi. Adam da yanlış yaptı. Kulesinin amına koyduk. Dondurma atabilirdim ya. Ama neyse. Şöyle bir onun da dondurması var. Bunun da farkındayım da. Onu atmasa mıydım ya? Hayalimde çok daha farklı canlanmıştı. Ya baksana abi, adam köprüden evrimli Pekka artı dondurma atıp savunuyor. Yok ediyor kulemi. Hatta 3 taç sekti amına koyayım ya. Adamda balon da var. Neyse ben de onun ikinci kulesini alacağım amına koyayım. Alamadı. Kerim ben böyle oyunu ya. Yeter abi, sinirim bozuldu. Taktiksel olarak mahvoluyorum ya. Deste değil, taktiksel olarak çok kötü oynuyorum. Adam köprüden Pekka, evrimli Pekka artı dondurma yapıyor sadece. Ben hiçbir zaman böyle bir taktik düşünmedim.
Pekala bu arada kazandık bu maçı. Adam sattı şu anda. 2 iksir de özelliğine kullanırsa daha bir satmış olur. Adam sattı maçı bildiğin. Çünkü dondurmam da var. Ya İskelet Ordusu falan. İskelet Ordusu aslında güzel gider. Yani böyle olmak lazım. Son iksirini kullanman lazım. Demek ki kazanmak için. Ne yapayım? Yeteri kadar tecrübe edinmemişmişim. Bunu nasıl savunacağım? Şöyle bir buz büyüsü atacağım. Bir şey olmasın buz büyücüme. Çünkü goblinler eritirdi yani. Tertemiz bir savunma. Ya sen ne yaşıyorsun amına koyayım ya. Peki reis senin olsun o kule. Peki şimdi ne yapacaksın? Ya Evrimli Pekka oynamayan bir rakibe karşı kazanmak kötü hissettiriyor amına koyayım. Çünkü yani zaten kazanamaz eğer iki taraf da çok iyi oynarsa. <clears throat> Belki birkaç oyunu keserim. Çünkü birkaç oyunun başında kaybı keserim. Çünkü nasıl diyeyim? Hiç entertaining değil. Hem de kayıp. Hem de video çok uzun oluyor. Şu anda 23. dakikadayız. İkisi de vursaydı çok sinirlenirdim. Kötü atmışım oduncuyu. Al lan onu. Adamsın ya. Of. Sen adamsın. Adamsın. Ya o ne adamsın. Cehennem ejderi at lütfen. Ama cehennem ejderi artı dondurma. Şey de sesi de iyi gidebilir ha. Atıcı balon. Zaten galiba böyle evrimler falan olmadan önce galiba o deste popülerdi.
Adamın bence buna karşı hiçbir savunması yok. Evet. Dondurma atmayacağım. Çünkü bir tane daha o vursun. Tamam mı? Ama o şeyi alacak değil mi? Oduncuyu. Evet, buz büyücüsünü atmam gerekiyordu. Olsun, olsun. Top arabası var. Okey, çok berbat bir tercih rakipten. Benim bir şey atmam gerek yok ki. Şöyle atsam. Bitti. Maç bitti şu anda. Ya abi. Pekala, bu desteği işe yarıyor. Ama yani bu desteği moda göre özel bir şekilde oynaman lazım. Normalde bu desteği nasıl oynarsın? Mesela arkadan Pekka, işte yanına elektrojder, balon, elinde de dondurma beklersin. Ama yok. Bu mücadelede biraz yani farklı oynaman lazım. Çünkü dondurma çok işe yarıyor. Evrimli Pekka ile birlikte müthiş gidiyor. Çok farklı bir şekilde iş görüyor ya bu deste. Bakalım ne gelecek. Emoji geldi. Güzel güzel. Emoji gelmesi benim hoşuma gider. Neden? Çünkü şey gibi emoji 250 taş çıkmış gibi bir şey. Emojiler pazarda 250 taşa bedavaya gelmiş oluyor. Hoş. Güzel bir şey ver. Vermedi. Hayır. Nefret ederim ya. Altın görmek istemiyorum abi. 3 milyon var zaten altın. Yükseltebileceğim bir kart var mı? Yok. Şurada bir şeyler bakayım. Aynen yok. Bu kadar. Klan Savaşı'nı büyük ihtimalle kazanırız. İlk günü hiç oynamadık ama sonra ikinci ve üçüncü günleri bayağı oynayıp birinci olduk günlerde. Bugün de birinci olabilirsek 9000'e çıkarız. Bunlar ikinciliğe düşer. The Rat Hole. O ilave günde de birinci oluruz zaten. Artık aktiviz. Sudden Death Tournament'ı yaparım herhalde. Video olarak çekerim. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Video bu kadardı. Bu desteğiyle oynayın. İş yapıyor. Yani aşırı barzo ama yani iş yapan bu. Bait deste de belki iş yapabilir aslında da ben beceremedim. Bayağı baskı kurarak oynaman gerekiyor. Bu destede ise baskı yerine beklemediği anda rakibe saldırmak lazım.
Fıkra bu kadar. İyi günler herkese.